Evet arkadaşlar, bugün videomuzla birlikte sizinle birlikte en iyi şekilde <coughs> bekçi bir tane bir yumurta var. O versus Creeper. İşte Warden versus Creeper. Başlayalım. Şimdi elimdeki blokların ne olduğunu ben de hiç bilmiyorum. O yüzden ben de bakıyorum. Bu ne acaba? Damarmış ismi. Hmm. otuz tane de bir Creeper. Bakalım hangisi yenecek? Oo, Warden'ımıza kurban. Warden'a vallahi helal olsun. Ne ses duyarsa duymuş adam be. Başka ne yapsın? Yazıktır lan. Lan yuh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bence Warden kazandı diyelim. Çünkü Creeper'lar noob gibi oğlum. Creeper'lar noob gibi. Evet arkadaşlar, biz buradan en iyi bir şekilde kaçalım. Hadi Allah'a emanet, gidiyoruz. Ses yok, tamam. Gittiler. Full ses var ya. Uf, deliye dönersin. O zaman O V S arı olmasın, ona saldıracak bir hmm. Phantom Çubulcuyu çok severiz.
İki tane de bu. İki tane de bu. V S'yi hemen bir görelim biz. Yoksa ayıp olur. Evet arkadaşlar, V S. İneğimiz de var. İki tane bir de Warden tek atar. Oo, güzel gitti ama ya, yazık. Oha, ikisi birden koşuyor lan, yuh. Ya yapma oğlum. Yapma. Çabulcu. Alo. Gel lan ibiş. Senin ananı sikeyim. Hadi lan. Hadi lan, sizin için daha çok koydum. Hadi alın şunu, gözünüzü seveyim. Hiç mi beceremezsiniz? Bakın Wither çağırırım şimdi kapısına. Yürü gidin. Yapın lan hadi yeni şu. Ay. Ya bence kazanan burada Warden diyeceğim. Oğlum artık yeter lan. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın ve bye bye.